İktidar işine geldiği gibi kavramlara yeni isimler uyduruyor. Zam değil güncelleme, yüksek döviz kuru değil rekabetçi kur, ekonomik kriz değil ekonomik kurtuluş savaşı, israf değil itibar, saray değil külliye. İktidar isimlere böyle takla attırarak yanlışları örtme telaşında. Peki bunlara cevaz verenler neyin telaşında? Bunu da ayrıca sormak istiyorum. Havadan sudan bahsettiğimiz neşeli sohbetler giderek düşen alım gücümüzün ağırlığı ile maalesef keyifsizleşti. Sabahları döviz kuruna, geceleri resmi gazeteye baktı insanlar. Umutsuzluk gün geçtikçe insanımızın kalbinde yarınlara dair hiçbir ışık bırakmayacak kadar büyüdü. Sa- Açlık sınırı yedi yüz altmış iki lira artmış, dört bin altı yüz elli iki lira olmuş. Yoksulluk sınırı on üç bin liraya dayanmış şekilde. Bu da yetmez gibi bir Ocak itibariyle doğalgaza yüzde yirmi beş, elektriğe yüzde elli, akaryakıta giren yüksek zamlar vatandaşımızın umutlarını iyice karartmıştır. Karanlığın en yoğun olduğu anın aslında şafağa yakın olduğu o an gibiydi iki bin yirmi bir. iki bin yirmi iki ise daha aydınlık ve daha huzurlu bir yıl olacak inşallah. Hiçbir vatandaşımız ümitsizliğe düşmesin. iki bin yirmi ikide Türkiye kendisine dair dar gelen bu gömleği yırtıp atacak, insanımızın iktidarda bulunanların, bakanların gözlerine bakınca bir ışıltı göremediklerini de biliyoruz. Zira ekonomi göz, gözdeki ışıkla değil, sofradaki ekmekle ölçülür. Maalesef iki bin yirmi bir yılı vatandaşın ekmek kuyruklarına mecbur mahkum edildiği bir yıl oldu. Işıltılı makamlar sizlerin gözlerinizi kamaştırmış olabilir. Ama vatandaşın gözünde kaygı var, endişe var, umutsuzluk var. İnşallah iki bin yirmi iki yılı kaygının güvene, endişenin de umuda dönüştüğü bir yıl olacak. Yalan siyaseti, talan riyaset, ziyafeti, faiz bağımlısı düzen, tüketime dayalı ekonomik sistem, işsiz vatandaş, doyumsuz yandaş çelişkisi, kutuplaştıran siyaset, gerginleştiren riyaset, umut bitiren söylemler, zulüm üreten eylemler, enflasyon mağduriyeti, T L'nin döviz ve faiz mağlubiyeti, dinmeyen zam yağmuru, bütçe açığı kamburu son bulacak inşallah.